Evet sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım altı on iki Ekim arasında sevgili balıkları neler bekliyormuş? üç tane desteden ikişer tane, toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Başlamadan önce sevgili balıklar, sevgili takipçilerim. Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım. İlk iki kartımızla başlayalım sevgili balıklar için. Kupaların dokuzlusu. Aziz kartı. Tek tabancasın ve başarıya da tek tabanca ulaşıyorsun sevgili balık diyor kartlarımız bizlere. Memnun olacağımız bir dönem sevgili dostlar. Kendi başına başarı ve bunun sonucunda gururlanma. Bu gururlanmanın da bazı kişilere itici gelebileceği bir dönem. Sevgili balıklar, aynı zamanda bu dönem birazcık lüks tutkunuz ağır basabilir. Diyor ki harcama yaparken de birazcık dikkat et. Bu dönem aslında ne istediğini bilen karakterde olacağınız bir dönem sevgili balıklar. Ve diyor ki bu dönem birazcık izole olman gerekebilir insanlardan ki e, kendi iç sesinle bir yüzleş. Temizlik, hayatımızda temizlik, yani e, işte gereksiz insanlardan temizlik, beynimizin, ruhumuzun temizliği sevgili dostlar, evimizin, işyerimizin, arabamızın temizliği bu dönemde. Ve diyor ki bu dönem iş konusunda da izole olursan eğer etrafından, diyor ki e, çok faydasını görürsün. Çünkü e, bu dönem performansının inanılmaz artacağı bir dönem. Eğer izole çalışırsan der. Ve aynı zamanda sevgili dostlar, e, bu dönem hedef belirlemede çok güzel bir dönem. Çünkü diyor ki e, çok güzel analitik zekanın aslında üst düzey olacağı bir dönem sevgili balıklar için ve o yüzden de güzel hedeflemeler ve planlamalar yapabileceğiniz bir dönem sevgili balıklar. Geldik sevgili balıklar için en eski desteğe. Kupaların dörtlüsü. Hmm. Tılsımların dokuzlusu. Boğa, başak, oğlak, para. Sevgili dostlar diyor ki, sevgili balık, senin aslında paranın içinden geçmen, içten bile değil. Yani bak, fırsatlar var, görmüyorsun. Hadi hepsini geçtim. Diyor ki ya şunu gör artık be sevgili balık. Lütfen diyor şunu gör artık. Kafanı kaldır, etrafına bak, mutluluğu seçme, fırsatları görme zamanı geldi diyor. Ve büyük bir ihtimal siz bu fırsatları göreceksiniz diyor ki. Çünkü emeğinin meyvelerini toplama zamanı geldi. Bolluk, bereket, refah, huzur, e, parasal anlamda kendine özgüven diyor.
Özgüvenimizin parasal anlamda yerinde olacağı bir dönem aynı zamanda sevgili e, balıklar için bu dönemde. Finansal başarı ve kendi başına bağımsızlık diyor. Finansal bağımsızlık ve kendi başına başarı diyor sevgili dostlar. Yani kimse size kalkıp da sonradan aa bak işte ben şöyle demiştim de o yüzden böyle oldu da vesaire gibi saçma sapan ithamlarda bulunamayacak. Çünkü bu tamamıyla sizin kendi başarınız olacak sevgili dostlar. Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe sevgili balıklar için. Tılsımların altılısı, adalet kartı. Hmm. Sevgili dostlar, birincisi bu dönem yardımda bulunacağınız bir dönem. Ee, yani bu illa gönüllü bir yerde çalışmanın dışında e, bu ailenize yardım olabilir, işte arkadaşlarınıza yardım olabilir. Ve diyor ki finansal anlamda eğer sen yardıma ihtiyaç duyuyorsan der, umduğundan fazlasını alacaksın. Bankayla alakalı bir takım işleriniz sonuca ulaşabilir bu dönemde. İpotek, kredi gibi. Ee, aynı zamanda sevgili dostlar diyor ki iş değişimi daha iyiye bir iş değişimi. Eğer bir partneriniz varsa sevgili balıklar diyor ki bu dönem tam bir egolar savaşının yaşanacağı dönem. Bir tarafın diğer taraftan daha üstün ve domine olma çabası. Aynı zamanda bu dönem e, <clears throat> kariyer, iş anlamında da çok daha veya para anlamında çok daha balanslı bir dönem. Uyum içinde olacağınız bir dönem sevgili dostlar. E, aynı zamanda bu dönem imza ile alakalı bir takım işlerinizin olacağı, bu ortaklık olabilir, noter işlemleri, alım satım işlemleri sevgili dostlar. Ve bu dönem aslında sevgili balıklar için diyor ki yepyeni bir sağlam dostluk başlangıcı. Bir, yeni birisiyle tanıştırılabilirsiniz veya kendiniz tanışabilirsiniz bu dönemde. Hani şey olur ya, e, birisiyle tanışırsınız ve şey dersiniz. Ya ben bu kişiyi kırk yıldır tanıyor gibiyim. Hakikaten o kadar böyle uyumlu olabileceğiniz yeni bir dostluk başlangıcı ve uzun sürecek, yani seneler boyu sürecek bir dostluk başlangıcı sevgili balıkları bekliyor bu dönemde. Evet sevgili balıklar, sizler için altı on iki Ekim arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ekim ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.